Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hiç beklemeyeceğiniz bir VR oyunuyla karşınızdayız. Job Simulator. İsterseniz eğer VR'ınız varsa indirebilirsiniz. Şimdi buradan ilk önce bir market şeyini seçelim.
Are you a fan of slushies and hot dogs?
Ve başlayalım.
You'll love the convenience store.
Sesim fazla geliyorsa şimdiden pardon. Söyleyeyim. Şimdi bizden
Hello, human. Welcome to an accurate simulation of...
selam. Bir dakika.
Convenience store clerk.
Take a look at this board for instructions and grab a ticket when you're ready to get started.
Olmadı, neyse. Bir daha deneyelim. Olmadı. Şimdi ilk öncelikle onu çekip takmamız gerekiyor.
Let's open up this shop. You can start by cleaning up.
Çünkü
You'll also want to turn on the security camera so you can keep an eye on the store.
müşterileri getiriyor. Aha, kamerayı da açalım. Kamerayı da açtık. Tamamdır. Artık yeni bir müşteriye bekleyebiliriz.
Alrighty, let's get to business.
Sadece beklemek kaldı.
Here's your first customer.
Birisi geldi, alışverişini yapıyor. Konuşamadım alışverişini.
Good afternoon, human. I would like to purchase these.
Selam.
Chips.
Cips. Buyur. Al.
Could I also get one of those meat cylinders, please?
Orada. Ne istiyorsun kardeş?
Hot dogs are in the freezer. Make sure you heat them up, at least a little bit.
Burada bir şey var ama. Ne istiyor? Bir tane diyor ki sosis aldık. Sosis. Burada şimdi pişireceğiz. Piş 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 piş. Pişti. Hemen hemen çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Gelecek. Heh, şimdi. İçinden bir tane aldık. Koyduk.
That looks...
Acceptable.
Hurry up and scan that so I can get eating already.
Normal bir istiyorsun, üstüne bir şey dökeyim mi? Allah aşkına bunu da okutmayız diyecektim.
You can just hand that hot dog to me, human.
Bekle. Yedim yanlışlıkla. Şimdi şuraya kayalım. Okutalım. Buyur.
Thanks a bunch.
To finalize a sale, pull the lever on the register.
Al paketini de git. Sen ne diyorsun amca? Ha, ödemeyi yapacağız.
All right, here's your paper currency.
Parayı ver. Buyur.
Don't forget to hand over the change.
Bu da fazla. Fazla kalma.
Many thanks. Have a day.
Profitable.
Görüşürüz. Git. Şimdi. Şöyle.
It was important for stores like this to maintain a constant stream of customers so that cashiers wouldn't have time to contemplate their rapidly approaching obsolescence.
Sen ne konuşuyorsun amca? Aa, iş adamı gibi birisi geldi. Selam.
Well, hello!
Would you kindly put those in a bag for me?
Buyur amcam.
Ah, yes, much better. I'll take one of those frozen slushy delights.
Ne istiyorsun? Tamam. Bu oyunu önceden oynadığım için biliyorum bu arada. Neli? Mavili. Oyunu önceden oynadığım için biliyorum. Yani bu oyunun bu arada şey olmadığı için, geliştirme bir şey olmadığı için öyle oynadım.
Would you kindly jumbo-size that?
Yoksa oynamazdım. Videoyu bilseydim.
Oh, I love the taste of sugar.
Öyle bir şey olsaydı yani. Okutalım, buyur.
Oh, you're very good at scanning.
Şimdi sen ödemeyi de yapalım.
Now, would you pass that to me?
Ver parayı amca.
And here's some banknotes for you. Keep the change, good human. Ta-ta!
Bunu da sana veriyorsa. Yok. Kendimize kaldı. Yeni bir müşteri. Bekliyoruz. Bu direkt buraya geldi. Demek ki buradan bir şey istiyor.
I'll take a paper copy of yesterday's news.
Gazete istiyor. Gazete burada. İnşallah bir yere çarpmayacağım. <laughs> Tamam. Buyur. Okutalım.
And I'll take my daily lottery ticket as well.
Ne istiyorsun amca? Pardon. Ne diyeyim buna? Abla diyelim. Şimdi. Buradan bir buna şey vereceğiz.
Oh dear, I'm feeling a little faint today, dearie.
Ne istiyorsun?
Do you think you could scratch that lottery ticket for me?
Ha, buna kazımamızı istiyor anladığım kadarıyla.
You can use my... Oh, I guess I won't be getting those upgrades today.
Ha, evet. Buyur.
Let me just write you a check for those.
Paramı ver. Paramı geri istiyorum.
There we are.
Paramı geri istiyorum. Bu ne lan?
Oh, what a kind young human you are.
Tamam git. Git.
Have a lovely day.
Git abla git. Abla. Abla ne konuşuyorsun abla? Tamam, yeni bir müşteri. Yeni bir müşteri bekliyoruz.
So I'm like, yeah,
Yeni bir müşteri bekliyoruz.
brah, it's a buyer's market. They're looking at me like I'm crazy, you know?
Yeni bir müşteri bekliyoruz.
And what are you talking? No, no, I'm talking to you. No, you. Yeah, you. You got that hot dog already?
Sen de mi konuşuyorsun amca?
Yeah. Oh, yeah, uh-huh.
Sosis.
Hot dog? No, I was talking, not you. I want some gum. No, not you, the human. I want to buy some gum already.
Aa, kimle konuşuyorsun?
Jeez, what is this, your first job?
Ver telefonu ver.
Yeah. Oh, yeah, uh-huh. Huh?
Yanlışlıkla biraz fazla okuttum amca.
Yeah.
Pardon.
Oh, I hear you, bro.
<laughs>
Yeah. Yeah.
Yiyelim.
No, I'm talking to you.
Tamam, ne istiyor?
No, no. Yeah. Uh-huh.
Orbit mi istiyor? Ne istiyor?
Oh, yeah.
Lan alalım. Okutalım. Nerede okutma? Ha, al.
Wow. Took you long enough.
Pakete atmadım. Direkt kendisine verdim.
No, not you.
The other... Forget it.
Benle mi sen orada mı konuşuyorsun? Kimle konuşuyorsun kardeş? Şimdi çektik. Paramı ver.
Some people just don't know how to listen, am I right?
Tamam. Paramı ver.
Yeah, no, no.
Verdi paramı.
I'm talking to you, bro.
Koyuyoruz. Fazlası var mı? Gitti direkt. Neyse. Devam.
No matter how irritating the customer, humans were required to smile and be polite.
Çektim ya. Heh. Şimdi yeni bir müşteri geliyor ve onlara da servis yapacağız. Kim geldi? Aa, anne ve çocuk geldi. Tamam. Gel. Neyiniz var?
Oh, my little angel.
Muz mu? Ver.
Put that nice, healthy banana up there for the human.
Ver küçük. Küçük hanım. Küçük hanım. Attık.
Now you stay here for a minute, dearie.
Küçük hanım.
Mommy needs to use the little bot's room.
Sugar, sugar, sugar! Give me sugar!
Aa, şeker istiyor. Şeker verelim kardeş. Verelim. Buyur. Alsana kardeş.
Yummy! More! More!
Ödedim verdim ha. O da dikkatten kaçmasın. Mor mor diyor. Arttır diyor.
Yummy!
Al.
More! More!
Tamam. Şimdi son bir tane daha vereceğiz. Nerede lan bu? Nerede bu dondurma? Dondurma nerede kayboldu? Neyse buradan bir tane alalım. Buyur. Al. <laughs> Ne gülüyorsun? Para falan vermedi. Gülüyor ya orospu.
All right, human. Sorry about the wait.
Pardon küfür için.
Have you rung up our order? Dearie, why don't you hand the human the money?
Whoa!
Daha fazla para etti.
Money? Okay, here.
Gördün. Gördün annesi.
<laughs>
What did you do to my darling?
Kaç koş koş koş.
Come back here!
<laughs> Para üstü de bize kaldı. Çok daha iyi.
You did the right thing there, human. Just do whatever the customer or their children wants, and make sure you always grab that money.
Oh, sabah açılmış gibi. Alalım. Yani müşteri gelsin. Hadi. Sen kimsin amca?
Yo, this place is looking sick!
Ver. Ne veriyorsun ver.
But you know what it needs? More maximum energy branding. Why don't you bring up that display and we can pump it up a bit?
Display mi? Ne istiyorsun? Bu mu?
Yeah, that's the one! Let's max this thing out. I gotta run to the bathroom, so I'm counting on you to really push the envelope on this thing.
Ama ben bunları ödeyeyim. Biraz içelim. <laughs> Kulu kulu kulu. Ne istiyor?
3 tane şey koyacağız buraya. 1, 2, 3.
If you're all done, just hit that button and let's lock this thing in.
Ne var ne yok. Şimdi başlat diyor. Ne istiyor başka?
Hey, human! Over here!
Lan? Ne arıyorsun?
I need something for, cleaning.
Ne istiyor? Bir şey buna vereceğiz.
Gotta clean up here. Pass me something!
Bunu versem olur mu?
Anything!
Yok, almadı. Gözlük versem olur mu? Bir dakika, gözlük. Düzgün gözlük. Al. Takarsın onu.
I guess I can make this work.
Tak onu. Tak onu, boşuna vermedim.
I'll be out in a second.
<sighs> Şimdi bekleyelim.
All right, much better. Let's see this display, human.
Lan gözlüğü nereye soktun?
All right, looking good.
Gözlük nerede?
And now we're on brand, baby. Boom! <laughs> Peace out, human.
Al git. Al şunu. <laughs> Lan paketle mi yedim? Ben nasıl bir hayvanım? Şimdi diğer müşteriyi bekliyoruz. Selam.
Oh, I just got back from jogging and oh man, do you have something to replenish my electrolytes?
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Enerji istiyor. Enerji nerede ki? Enerji nerede? Ben hiç enerji... Aha şurada yazıyor. Enerji. Enerji. Lan yanlışlıkla açtım.
Oh, this maximum energy stuff looks new, right?
Ödeyeyim mi kardeş? Go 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 go. Go go go. Bak döküyorum.
It looks like you have to shake it.
İyi mi bak?
Could you shake it?
Bunu büyütme, ben anlamıyorum bunu. Aranızdan bilen varsa söylerse sevinirim. Çünkü ben bunu bilmiyorum. Çoğalt mı diyor, ne diyor anlamadım. Uzunlat diyor. Nasıl uzunlatacağımızı bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi bir bunu deneyelim. Bu olmuyor. Oo, baya baya iyi. Tamam mı? İçerim bir taraftan. Ziyan olmasın. Kafama mı döküyorum? İçiyor mu ben? Ne yapıyorum bunu? Neyse, ben bunu nasıl uzunlatacağım? Bu ne mesela? Bundan mı dökeceğim içine? Ya ben bunu nasıl uzunlatacağım?
Uzunlatmanın yolu yok ki. Amca. Amca bak biraz ödüyorum. Parasını ver artık. Bak. Tamamdır. Al amca. Daha fazla mı para etmesi lazım? Amcam. Al bu senin olsun. Go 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 go. Biraz içeyim. Al. Go go go. Lan ver. Ver onu. Go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Go go go. Go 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 go. Bu ne bitmez şeymiş aga. Go go go. Go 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 go. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Burada videoyu kapatıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben şahsen çok eğlendim. Şimdilik görüşürüz.